Bugün Minecraft'taki en düşük puanlı haritayı oynayacağım.
Bu haritanın puanı sadece beş üzerinden bir yıldız almış kanki. Öyle düşün yani.
Bayağı tamam. Use locations of key blocks from... He, üsttekiler, üsttekilerle bir şey yapacağız kanka.
Buraya atlayacağız. Yo.
Aha durdum lan ben.
Kanka anladım bak. Sağ, sol veya orta, bunları seçeceğiz. Tamam, şimdi orta mı sağ mı sol mu sence? üçte bir şansımız var.
Daha kanka yüzde yüz. <laughs>
Bence yine sol. Yok, ortaymış. Abi ne kadar şanssız adamlarız.
Orta, orta diye bir şey yok ki. Ha varmış lan.
Bak var. Şimdi.
Ha.
<laughs> Bence şimdi sağ.
Kanka bu Squid Game'e benzedi.
Abi solmuş. Bak her dediğim olmuyor ya, çok sinirleniyorum. Gel. Şimdi ne sence kanka? Bir söyle.
Kanka yüzde yüz sol bence. <laughs> Neymiş?
<laughs> Oğlum biz ne kadar şanssız adamız. Bak şimdi söyle, bunu da bulamayacağım.
Kanka orta. <laughs> Oğlum.
Ya biliyorum ya, yemin ederim biliyorum.
Kanka buz var orada. Şey kar var. Ama eee, seni aşağı atıyor.
Zıplayıp shift'e basmak lazım herhalde.
Bir şey diyeyim mi? Burada bir trick var ya. Dur bakayım. Yok oğlum ya. Direkt batırıyor. <laughs> Deli oldum.
Of. Aa! Bu nasıl harita lan?
<laughs> Kırmızı öldürüyor beni ya.
Aa, kanka. Oğlum sinirden altıma sıçacağım ya.
Kırmızı.
Sinirden altıma sıçacağım.
Oğlum bu kırmızıya ne oldu?
Bu ne oğlum ya? Kanka bak buradan atlanmıyor. Ben anlamadım burayı kanka ya.
Ay ama fena kramp gidiyor.
En kenara geldim, tamam mı? Zıplıyorum. Shift.
Ah, lan Samet bir şey var burada dur.
Ananı s-
Lan var ya.
Oha oğlum geçtim Suat'la.
Nasıl geçtin lan? <laughs> Oğlum nasıl geçtin lan?
<laughs>
Helal.
Oğlum ben geçerim ya. Kanka burası ne acaba?
Adam. E bu da aynı mantık. <laughs>
Aa, Suat.
Aha geçtim valla.
Ah şansa geçtim, tamam. Bak yine aynı.
Ananı.
Abi shift'teyken geçeceksin, tamam okey. Yo shift'te olmuyor.
Aa burada da var.
Of ağlayacağım ya. Of. <laughs>
Kanka dur ya. Bir dakika bu ne? Oğlum hiç belli de değil ya.
Bir şey diyeceğim. Altta altta bloklar var.
Nasıl?
Nasıl anlatsam?
Kanka anlayamadım biz şöyle. Bir baksak.
Yemin ederim altta blok var. Bak aşağı in. Aa bak gördün mü, tünel var aşağıda.
Nerede oğlum?
Oğlum lavuklara bak, tünel yapmış buraya.
Aa lan merdiven var.
Nasıl? Aha.
Gel gel. Abi ölmeyeyim.
Oha.
Allah belanı ya.
Lan orada troll var. Oğlum
Allah'ım nasıl map lan bu?
var değil mi tünel? Bak mouse hareket ettir görürsün.
Göremedim ben.
Abi şöyle deneyeceğim. Shift'te olsam. Heh evet kaldım böyle. Ne yapacağım?
Ne yazıyor? Avoid switching blocks. Görünmez blok mu var?
Yaptım. Ortaya zıpla ama shift'te duracaksın. Sonra bir anda sprint'i koy, uç. Shift'te heh uca gel.
Ah. Koyarım böyle map'i.
Oğlum helal lan, nasıl yaptın Suat?
<laughs> Kanka biliyorsun ya ben bayağı şeyim.
Çok iyi yaptın oğlum.
Atla.
Sen beni at lan.
Tamam. bir, iki, üç.
Ee, yok ya kırmızı. Atla.
Ah, ah, hayır, hayır.
Aha. Oğlum yapma.
Oğlum kar bloğuymuş burası.
Kanka bunun başka bir olayı daha vardır ya.
Bak şu anahtar bloklar var ya, onun üstüne duracağız. Ona eminim. Çünkü öyle bir şey diyor. Ama oraya nasıl atlayacağız oğlum, bak ben anlamadım yani.
Oğlum o kırmızının üzerinde değil mi?
Atsana beni bir Suat. Atlıyorum. bir, iki, üç.
Atla. Kanka. Ya oğlum bir dakika bir şey vardır burada ya. Dur ya. Allah oğlum ne lan bu? Kafayı yiyeceğim.
Aa, aşağı, aşağı doğru bakarak zıpladım.
Aa nasıl atladın oğlum?
Niyeyse oldu ama çok aşağı değil.
<laughs>
Evet yaptım. Orası buz kanka bu arada. Bak şu beyaz blok buz. Hafif aşağı eğ kafanı. Son anda zıpla. Tamam yaptım. Son anda zıplayacaksın kanka.
Oğlum nasıl?
Son anda ucunda.
Bunun ucunda.
Evet bayağı hardcore. Tam ucunda zıpla. Biraz aşağı bakarak. <laughs> Kanka bunu yapabileceğim çok merak ederim.
<laughs> Lan ne oluyor oğlum? Aşağı bakarak mı?
Bak çok aşağı değil, çok aşağı bakıyorsun.
Allah.
Bak bir de burası buz kanka, dikkat et.
Kanka şu şekilde mi?
Evet son anda zıplayacaksın. Zıpla. Tamam dur. Bak orada durman lazım işte.
Ananı avradım. Anladım olayı.
Tamam dur. <laughs>
Ananı s- Oğlum kayıyor kayıyor.
Bu, bu nasıl bir harita?
Kafayı yiyeceğim amına.
Epilepsi krizi geçireceğim. Dur tamam.
Ah durdum.
Kanka bak şurası da buz.
<coughs> Okey.
Bak dikkatli zıplamamız lazım. Ölürsek yandık.
İlk sen atla kanka.
Kanka ilk sen atla lütfen. Dur ben atlıyorum. Tamam.
Bir dakika kırmızıya değmedin sen. Niye öldün?
Kanka değdim. Ucundan değdim ya. Uf. Lan yaptım.
Aa, let's go.
Hayır dur.
Sikerim.
Mavi atlayacaktın. Mavi atlayacaktın.
Söylesene oğlum.
Tamam. Gel oğlum.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kanka niye bir puan verdiklerini daha iyi anlıyorum.
<laughs> Ananı sikeyim yeter.
<laughs> Sağdaki timer'a baksana, otuz iki dakikadır bununla uğraşıyoruz. Tamam dur kanka.
Ah.
Bak en sağa geç, en sola zıpla.
Kanka biliyorum. Bunun, bunun şeyini biliyorum da oraya hızlı gelemem. Hızımı alamam <laughs> yani.
Kanka o zaman burada dur.
Burada durabiliyor muyum?
Şurada en köşede dur. Dur.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Yok kanka yok, kafayı yedirtecek bu.
Çok ay.
Ya ay, vallahi yoruldum hacı. Yok kanka.
<laughs>
Vallahi yoruldum. Lan <laughs> oğlum bir daha çek.
Bak buradan mavi blok, tamam mı? Sakince hop. Tamam.
E bir daha mı oraya atlayacağız?
Aynen bir daha mavi blok. Gördün mü?
Aa tamam anladım.
Ah ben atladım kanka.
Anladım da
Oğlum bak burası da çok hardcore ya. Ya buraya atlayacağız veya siyahlar merdiven galiba.
kaç çeksene be.
Acaba siyah merdiven mi yoksa sağ mı atlamamız lazım sence?
Bence merdiven değildir ya. Sanmıyorum.
Değil mi? Bence troll orası.
Ya denemek lazım. Deneyeyim mi lan ben?
Ben en sağ zıplayacağım. Bir tık sola geçsene. bir, iki, üç. Yok çok erkek. Aa aşağıda tüneli var.
Ah bir dakika bekle gel.
Bak tam burada. Tam burada.
Oğlum spawn point çekseydik.
Bak tamam. Ee, şurada merdiven var. E ne alaka? Gel bakayım.
Tamam, şimdi burayı açıyorum.
Ne oluyor? Bir tane yer var.
Üçünü de spawn etmemiz lazım herhalde, öyle bir şey.
Ha, bitti galiba.
Evet, oradaki butona tıklamak gerekiyormuş.
Başarımı aldın çünkü.
Bak o hem sağda bir yol var, hem solda var, hem de ortada var. Yani hangisi gerçek onu bulmaya çalışıyorsun.
<clears throat> Anladım.
Ama bir şey değil mi? İyi oynadık ha baya.
Tabii oğlum.